Herkese merhabalar. Ben Yasemin Öztürk, Onemore International bağımsız distribütörüyüm. Tanımayanlarınız varsa kanalıma abone olup beni oradan inceleyebilirler. Öncelikle şöyle bahsetmek istiyorum. Bugünkü konumuz network marketing nedir? Hepimizin aslında korkulu rüyası olan bu soru gerçekten benim de bir zamanlar en çok korktuğum sorulardan bir tanesiydi. Genelde internet üzerinde girdiğimde reklam olarak bile sürekli network marketing ile alakalı şeyler çıkıyordu. Hep merak ettim ama hep korktuğum bir şeydi. Çünkü gündemimizde biliyorsunuz işte piramit sistemler, saadet zincirleri ya da çiftlik bank adı altında bir sürü şey takılıyor. Acaba bunlardan bir tanesi midir diye hep bir soru işareti vardı kafamda. Fakat bundan 1,5 sene evvel bir arkadaşımızın tavsiyesiyle biz aslında bir network firmasına dahil olduk. Ve network'ün orada bahsedilenlerden çok daha farklı olduğunu öğrendik. Öncelikle şundan bahsedeyim isterseniz ben size. Network marketing bir somut ürün olan, yani nihai tüketicinin, yani bizlerin kullanabileceği bir ürünü bizlere sunan bir sistemdir. Bu yediğiniz, içtiğiniz, işte kozmetik ürünü ya da deterjan gibi herhangi bir şey olabilir. Elle tutulabilecek bir ürünün olması. Yani siz sisteme değil ürüne para veriyorsanız network marketing sistemidir bu. Fakat işte ortada bir ürün yoksa ve olmayan bir ürün üzerinden siz bir para yatırıp bu paranın beslenmesini, çoğalmasını bekliyorsanız eğer, bu da işte piramit sistem ya da adına ne diye deniliyorsa söylediğiniz o şeylerden bir tanesi olma olasılığı çok yüksektir. Ama biz network marketing ile ilgileniyoruz. Çünkü network marketing elle tutulur bir şeye sahip. Network marketing nedir sorusunun cevabına gelirsek de biliyorsunuz ki sistemimizde bir şeyler üretilir. Bu dünya genelinde böyledir. Bu üretilen ürünler aracılara verilir. Aracılar başka aracılara, belki direkt nihai tüketiciye, belki de birkaç tane aracı uzar gider ve nihai tüketiciye en son ulaşır. Ama en basit ve yalın örneğini şu şekilde verebilirim. Tarlasında bir sebze üreten çiftçiden bahsedelim. Diyelim ki 10 TL'ye mal etti. Mal ettiğinin üzerine tabii ki bir kar koyacak. En basiti 5 lira kar koyduğunu düşünürsek 15 TL'ye hale sattı. Hal de bundan bir gelir elde edecek. 5 TL'de üzerine hal koydu ve pazarcıya sattı. Pazarcı da bundan bir kar elde edecek. 5 TL'de pazarcı üzerine koydu ve tüketiciye, yani bize sattı.
İşte aracı dediğimiz kurumlar burada hal ve pazar oluyor. Network marketing sistemi de çiftçiyle bizi bir araya aracısız getiren sistem oluyor açıkçası. Umarım bunu anlatabilmişimdir. Şimdi biraz da içinde bulunduğum network marketing sisteminden bahsedeyim ben size. Bizim kullandığımız network marketing sistemi binary sistem arkadaşlar. Binary sistem dediğimiz sistem ikili sistemdir. Bu yeni bir sistemdir. Daha önce kullanılan sistem Universe sistem denilen sistemdir. Ben daha önceki network sistemimde Universe sistemi de kullandım. Universe sistem bu benim. Ben bir X kullanıcısını sisteme dahil ediyorum. Y kullanıcısını sisteme dahil ediyorum. Z kullanıcısını sisteme dahil ediyorum. Bunların hepsi benim birinci hat denilen, first line denilen hattım oluyor. Bir sürü hat açabiliyorum. Ben ortadayım. Bu şekilde komple çemberi sonsuz derecede döndürebiliyorum. Ama hepsi benim etrafımda oluyor. Bunu unutmayın. Ve onlar da kendi yeni etraflarındakini oluşturmaya çalışıyorlar. Bu şekilde bir hani şöyle eskiden biz bir şey yapardık. Bir köpük topun üzerine iğnelerle boncuk dizerdik. Öyle düşünün. Sonsuz boncuklar dizdiğinizi düşünün. Bu Universe sistem. Gelelim benim şu anda Onemore International'da kullandığım binary sisteme, yani komple ekibimiz olarak. Binary sistem ikili koldur arkadaşlar. Sadece sağ ve sol kol. Yani siz aslında iki tane üye yapabilirsiniz. Şimdi ben X kullanıcısını sisteme dahil ettim sol tarafıma, Y kullanıcısını da sisteme dahil ettim sağ tarafıma. Sol ve sağımda birer kol oluştu. Peki ben bu Z kullanıcısını nereye yapacağım? Ya X kullanıcısının altına ya Y kullanıcısının altına yapacağım. Yani bu demek oluyor ki ben X kullanıcısının altına Z kullanıcısını yaptığımda Z kullanıcısının almış ve kullanmış olduğu üründen X kullanıcısı da faydalanacak, para kazanacak, ben de para kazanacağım. Umarım bunu size anlatabilmişimdir. Kafanız karışmamıştır. Yani bu sistemle herkes iki koldan sonra bir alttakine, eğer bir alttakinin iki kolda doluysa onun bir altındakine, onun da doluysa bir altındakine, onun da doluysa bir altındakine derken sonsuz derinliğe kadar uzanan ve kimsenin gelirinden asla ve asla bir şey kaybetmeden sadece tavsiye ettikleri için para kazanabilecekleri sonsuz bir derinlik geliri oluşuyor.
Aslında bir nebzede de bizim pasif gelir dediğimiz gelir elde edilmiş oluyor. Yani siz bugün işte evinizde iş yaparken hiçbir şekilde sisteme bir insan dahil etmiyorsunuz. Yani bir insana işte ben bu üründen, en basiti şu melatonin bant. Ben bu melatonin bandından kullanarak uyku problemlerimden kurtuldum. Çok daha rahat uyuyorum. Melatonin seviyemin arttığını hissediyorum. Bunu da nasıl algılıyorum? Daha dinç olarak yataktan uyanıyorum. Rüyalarımı karma karışık görmüyorum. Daha sakin rüyalar görüyorum. Ya da işte uyandığımda hatırlayamadığım rüyalarımı artık hatırlayabiliyorum, anımsayabiliyorum. Bunu çok kullandıktan sonra rahatlıkla aradaki farkı anlayabiliyorsunuz. Çünkü yıllardır bu bünyeye sahipsiniz ve bu bünyede uyuyorsunuz. Melatonin bandı kullandıktan sonra uyandığınızdaki aradaki fark inanılmaz değişik oluyor. Ve ben bunu size tavsiye ettim. Siz de melatonin bandı kullanmaya başladınız. Daha sonra ben hiçbir şey yapmıyorum. Sisteme girmiyorum. Bugün benim işim var, yarın da işim var, öbürsü gün de işim var. 3 gün boyunca hiç sisteme kimseye tavsiye etmedim. Ürün koymadım. Ama ben size bunu tavsiye etmiştim ya. Siz de bunu gittiniz başka 3-4 kişiye tavsiye ettiniz. O 3-4 kişi işte başka kişileri buldular. Başka kişilere tavsiye ettiler. Ben bu 3 gün içerisinde hiçbir şey yapmadan pasif gelir elde etmiş oluyorum. Bunların meblağlarıyla alakalı da sizlere daha sonra bir video çekeceğim. Ama asıl burada anlatmak istediğim şey network marketing nedir? Network marketing'in diğer sistemlerden farkı nedir? Ve bizim kullandığımız binary sistem aslında nedir? Umarım detaylı olarak anlatabilmişimdir. Eğer anlamadığınız konular varsa ya da benim eksiklerim olduğunu düşünüyorsanız, benim yanlış bir bilgiye sahip olduğumu düşünüyorsanız, benden daha tecrübeli olanlarınız aranızda illaki vardır. Benimle bunu paylaşabilirsiniz. Hatasız asla değilimdir. Hatasız kul olmaz neferinde yola çıkan bir insanım. Bu yüzden kendimi düzeltmek için de elimden geleni yaparım. Bütün yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve evde kalın diyorum. Unutmayın, evde kalarak da harekette kalabilirsiniz ve her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki isteyin. Hoşça kalın.